Günaydın Ilgaz.
Efendim Ahmet.
Aracı bulduk savcım. Tespit ettik. Arkadaşlar şimdi plakasına bakıyor.
Güzel, ben de geliyorum hemen.
Ne oldu?
Tuğçe'yi taşıdıkları aracı bulmuşlar.
Ne diyorsun ya?
Ben emniyete geçiyorum.
Tamam sen geç geç, ben kızları bırakırım.
Hadi harika bir gün olsun kızlar.
İyi bir şey değil mi? Bir şey buldular. Evet, bir ipucu. Allah'ım inşallah hemen bulunurlar da cezalarını çekerler. Hadi bakalım, dikkat dikkat.
Parla aradı. Bir baktım Parla arıyor. Kötü bir şey söyleyecek sandım. Yüreğime iniyordu. Az kaldı yüreğime iniyordu.
Ya anne bırak detayı, ne oldu?
Ha, ne şey. Doktorlar Tuğçe'yi görmüş de. Belki de normal odaya alabiliriz demişler. Çok şükür. Şükürler olsun.
Hadi bakalım okula. Hadi görüşürüz anneciğim.
Hadi güle güle.
Ne var?
Ceylin, biz de böyle sana yük oluyor gibi oluyoruz yani. Bu okula bırakma tantanası sana kaldı. Ama yetişemiyorum iş yani ters kalıyor o yüzden.
Abla ne olacak, zaten Mercan'ı bırakıyoruz ya. Ama bak akşam e, ben alamayabilirim, haberin olsun.
Tamam tamam.
Yetişirim ben. Hadi görüşürüz kızlar. Hadi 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 ıslanıyoruz. Hadi görüşürüz. Geç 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 geç.
Alçıları tamamlanınca normal odaya alacağız. Ama tabii bir aksilik olmazsa.
Ya doktor bey, hayati tehlikesi falan atlattı mı yani onlar nedir?
Umuyoruz. Ha, durumu iyiye gidiyor. Fakat daha yolumuz var.
Şükürler olsun.
Peki yürüyebilecek mi? Yani daha öncesinde e, omurgasında sıkıntı olduğunu söylemişlerdi çünkü.
Kesin bir şey söylemek için şu an çok erken. Ameliyat alınması gerekebilir.
Ne ameliyatı, daha yeni bir sürü ameliyata girdi.
Hemen değil. Ee, biraz toparlanmasını bekleyeceğiz. Vücudu hala yorgun. Şimdi filmleri çekilecek. Kan alıyoruz. Tomografiye de girsin. Sonuçlar çıkınca görüşeceğiz. Tamam. Geçmiş olsun. Sağ olun.
Dur kızım benim. Aşkım.
Çabuk. Gözlerim benim işte.
Parla.
Semih.
Çok korkunç gözüküyorsun. Kusura bakma.
Tamam. Kızım.
İtfaiyeyi aradım, sonra çektim Sayın Savcım.
Bir bakar mısınız?
Öncesinde
Buyurun Sayın Savcım.
Şimdi bu görüntüler bekçinin aracın yandığını gördüğü an. Buna göre sizce bu araç ne kadar zamandır yanıyor?
Vallahi benzin kullanmış savcım. Bir anda alev almış. Tabii bu kadar kor olması da nereden baksanız bir yarım saat.
Siz aracı beş yirmi yedide mi buldunuz?
Evet savcım. Önce yangın çağırdım, sonra çektim.
O beşte yakılmış bu araç diyebilir miyiz o zaman?
Evet savcım.
Tamam, anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İkinizin de resmi olarak bilgisine başvurulacak. Şimdilik işinize dönebilirsiniz. Müsaadenizle. Var mı bana söyleyebileceğiniz bir şey?
Savcım maktul tamamen kül olmuş. Yani kemikler sağlam mı ona bakacağız.
Yani benim pek umudum yok savcım.
En sevmediğim vaka türü.
Bundan bir şey çıkarmak zor.
En azından bir şase numarası falan vardır ama değil mi?
Bakacağım savcım.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Komiser, belli oldu mu kime ait?
Ne o savcım?
Aracı bulmuşlar. Beyoğlu'ndan Kartal'a giden içinde dört kişi varmış.
Savcım bu ne güzel bir haber böyle ya.
Savcım, savcım, e, araç Ahmet Kervanlı'ya ait. Adres bilgilerine de ulaştık.
Hemen şahsı alalım, ben de yakalama kararı çıkartırım.
Emredersiniz. Arkadaşlar duydunuz. Hemen, hemen, hemen Fırat sen de. Hadi hemen, hemen evine, iş yerine eş zamanlı baskın. Mesaj atın, e, telefonlara mesaj atın, adres bilgilerini.
Evet, adres ne?
Nereye gidiyoruz savcım, eve mi dükkana mı?
Dükkana.
Yapmayacağım.